Evet dostlar. Videonun ikinci kısmı. İzlere bak. Bildiğin silahla delik deşik etmişler. Adamlar görsel şölen yapmış ya. Vallahi. Ne diyeyim. Şov yapmışlar. Hadi. Büyük ihtimalle araba oraya saplandı. Geçmiş olsun, ne diyeyim. Şuradan Gelmiştik. Buradan tekrar gideceğim. Geçmiş olsun. İnşallah çıkar. İşte arkadaşlar hani burayı bilmeyen <coughs> ben o yüzden dedim arabayla gelmeyin diye. Kolay gelsin. Arabayla gelmeyin deme sebebim buydu. Buraya arabayla girilmez. <coughs> Maalesef arabayla girilmez. Bak. Batmış kalmış yani onu. Dozerlik iş, onun şeyi yok artık. Dozerlik iş. Her zaman motorun güvenliğini alırım ben böyle mesela. Bak geldim, bak park ettim ya. Bak park ettikten sonra şunu bir sallarım. Bak bırakıyorum. Ağırlık merkezi bu tarafa basıyorsa bak düşmeyecektir bak. Yani ittiğim zaman geri gelmeli. Gelmiyorsa sıkıntı. Aynı şekilde siz de motosikletlerinizi araziye park ettiğiniz zaman aynı bu şekilde kontrol etmelisiniz. Ki motorunuz diğer tarafa düşmesin. Düşerse sıkıntı. Bir tarafı kırılır illaki. Aa dostlarım ah öyle işte. Burası da böyle. Arabayla gelmeyin deme sebebim buydu. Bak bir tane oraya batmış, bir tane buraya batmış. İnşallah çıkar da zor. Ben sanmıyorum arabanın oradan çıkacağını.
Doğru diyor. Doğru diyor. Bunları YouTube'a atacağız şimdi, telif yemeyelim ya. Kadın diyor ki offroad bu demek, iğrençlik demek, pislik demek. Offroad bu demek. Yalan da değil, yalan da değil, doğru diyor. Bak hadi şu 4x4 Mercedes neyse, G kasa. Sıkıntı arkadaşlar, vallahi sıkıntı. Dur bakalım şunlar şimdi çekebilecek mi? O da oradakini çekmeye gitti. Herkes birbirini çekmeye gitti. Alın arkadaşlar, bakalım ne olacak bu işin sonu. Belki de çıkamayacak da işte. İşte.
Dostlarım, dediğim gibi böyle offroad yerlere, mesela taşlı topraklı yerlere arabanızla gitmeyin. Çünkü arabada makas sistemi var, amortisör sistemi var. İster istemez kırılabilir. Çok fazla esnemeden dolayı yayları bozulabilir amortisörün. Yani o yüzden bak adamlar uğraşıyor işte. Ha, motor sıkıntı yok. Elimle inerim mesela. Motor battı ya. Elimle inerim ben. Tutarım bir tarafından. Bütün gücümle çıkartabildiğim kadar. Ama bu tarz şeylerde sıkıntı. Bak gel, gel izle kim bak. Onu oradan çekecek şimdi. Ben de kahvemi içeyim. Motorum da soğusun. Hem motorum soğusun arkadaşlar, hem ben kahvemi içeyim. Kahveden sonra yolculuk yaparız. Bu video part 3 olacak. Yani 3 tane daha video olacak. Normalde bu seriden. 3 video olacak. Dördüncüye gerek yok. 3 video iyi. Bakalım çıkacak mı? Buyurun izleyin. Buyurun izleyin. Bir tane de orada var. Bu arada buradan çıkmak için sakın geceyi beklemeyin. Güneşi takip edin. Güneş gittiği zaman sıkıntı. O yüzden karanlığa kalmayın. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Part 3'te görüşmek üzere. Part 3. Part 3.